Bey beni arıyor ve ben kovuldum şu anda.
Başlıyoruz.
Okuyorsunuz.
NTV hava raporuyla karşınızdayız. Uydu fotoğraflarına baktığımızda Türkiye'nin güney kıyılarından Lübnan'a ve Kıbrıs'a uzanan bir bulut kütlesi direkt dikkat çekiyor olmadı.
Devam devam.
Kayıt devam edin baştan.
Ah. NTV hava raporuyla karşınızdayız. Uydu fotoğraflarına baktığımızda Türkiye'nin güney kıyılarından Lübnan ve Kıbrıs'a uzanan bir bulut kütlesi dikkat çekiyor. Bu arada Karadeniz üzerinden yeni bulut oluşumlarının kıyı kısımları öttüğü gözleriniyor. Ülkenin geneli az bulutlu ve güneşli bir gün geçirecek. Ne yapayım? Yağışlar kuzey kısımlarında etkili olacak. Şimdi bazı illerimizde günün ve önümüzdeki iki günün hava durumuyla günün en yüksek sıcaklıklarına bakalım. İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa önümüzdeki 3 gün boyunca güneşli olacak. Hava zaman zaman bulutlanabilir. Bulutlar bazı bazı sağ taraftan sol tarafa transfer olabilirler. Bu da gayet normaldir. Adana'da bugün ve yarın hava çok bulutlu ve yağmurlu olacak. Antalya ve Muğla ve Trabzon'da değişiklik beklenmiyor. Hep aynı hava. Bir sonraki NTV hava raporuyla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalınız. İyi günler.
Teşekkürler. Tamam.
Allah sizi ne yapsın?